Arkadaşlar, bugün sizleri Türkiye'nin en güzel köşelerinden biri olan Pamukkale'ye götürüyoruz. Bu eşsiz doğa harikası her yıl binlerce turisti kendine çekiyor. Pamukkale adını pamuk gibi beyaz travertenlerinden alıyor. Bu travertenler doğanın bize sunduğu en güzel manzaralardan biri. Peki bu travertenler nasıl oluşmuş biliyor musunuz? Bu büyüleyici yapının arkasında yatan bilimsel süreç oldukça ilginç. Yıllar boyunca buradaki sıcak su kaynaklarından akan sular, kalsiyum karbonat denen bir madde bırakmış. Bu süreç binlerce yıl boyunca devam etmiş. İşte bu maddeler zamanla birikerek göz kamaştıran beyaz travertenleri oluşturmuş. Her bir katman, doğanın sabrının ve gücünün bir göstergesi.
Evet, aynen öyle. Bu doğal güzellik ziyaretçilerine hem görsel bir şölen sunuyor hem de huzur veriyor. Sıcak su yamaçlardan aşağı doğru akarken içindeki kalsiyum karbonatı bırakıyor ve katman katman bu muhteşem teraslar oluşuyor. Bu süreç doğanın bir mucizesi.
Pamukkale'nin beyaz travertenleri sadece göze hitap etmekle kalmıyor, aynı zamanda jeolojik bir harika. Bu doğal oluşum, bilim insanları için de büyük bir araştırma konusu. Su ve minerallerin sihirli dansının bir eseri adeta. Bu büyüleyici manzara, doğanın gücünü ve güzelliğini gözler önüne seriyor. Pamukkale'yi özel kılan bir diğer şey ise şifalı kaplıcaları. Yüzyıllardır insanlar sağlıklarına kavuşmak için bu kaplıcalara geliyorlar.
Evet, suyun içindeki mineraller cilt hastalıklarına, romatizmaya bile iyi geliyor. Eskiden insanlar burayı kutsal sayarmış. Hatta tanrılara şifa dilemek için tapınaklar bile yapmışlar.
Bugün bile birçok insan kaplıcaların iyileştirici gücüne inanıyor. Özellikle de antik havuz en çok ziyaret edilen yerlerden biri. Şimdi de Pamukkale'nin tepesinde bulunan Hierapolis antik kentine doğru yol alalım. Bu antik kent, doğal güzellikleri ve tarihi zenginlikleriyle ünlüdür. Burası tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış önemli bir yerleşim yeri. Her köşesinde farklı bir dönemin izlerini görmek mümkün. Şehrin kuruluşu M.Ö. 2. yüzyıla kadar uzanıyor. Bu dönemde inşa edilen yapılar günümüze kadar ulaşmayı başarmış.
Rivayete göre şehrin adı, güzelliğiyle dillere destan Sparta kraliçesi Helen'den geliyor. Helen'in güzelliği bu şehre de yansımış. Hierapolis, Roma ve Bizans dönemlerinde de çok önemli bir merkezdi. Özellikle de dini açıdan. Bu dönemlerde inşa edilen yapılar şehrin dini önemini gözler önüne seriyor. Burada Apollon, Artemis, Pluto gibi birçok tanrıya adanmış tapınaklar bulunuyor. Bu tapınaklar antik dönemin dini inançlarını yansıtıyor.
Hristiyanlığın yayılmasıyla birlikte Hierapolis önemli bir dini merkez haline gelmiş.
Bu dönemde inşa edilen kiliseler, şehrin Hristiyanlık tarihindeki yerini vurguluyor. Bugün bile bu antik kentin sokaklarında gezerken, tarihin büyüsüne kapılmamak elde değil. Her adımda geçmişin izlerini hissetmek mümkün.
Hierapolis antik kenti, mimari harikalarla dolu. Bu antik kent, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve her biri kendi izlerini bırakmış. 2. yüzyılda yapılan antik tiyatro şehrin en etkileyici yapılarından biri. Bu tiyatro Roma döneminin mimari dehasını gözler önüne seriyor. 12 bin kişi kapasiteli bu devasa tiyatro, döneminin en büyük tiyatrolarından biriymiş. Her bir oturma alanı izleyicilere mükemmel bir görüş açısı sunuyor. Mükemmel akustiği ve ihtişamlı mimarisiyle görenleri büyülüyor. Sesin her köşeye eşit şekilde ulaşması mühendislik harikası olarak kabul ediliyor. Sahne binası, heykeller, kabartmalar ve sütunlarla süslü. Bu detaylar tiyatronun sanatsal ve kültürel önemini vurguluyor. Tiyatro günümüzde hala konserler ve çeşitli etkinlikler için kullanılıyor. Bu etkinlikler antik atmosferi modern dünyayla buluşturuyor. Hierapolis'in bir diğer önemli yapısı ise Agora. Agora, sosyal ve ticari hayatın merkezi olarak büyük bir öneme sahipti.
Agora, antik Yunan şehirlerinde halkın toplanma yeriydi. Ticaret burada yapılırdı, insanlar burada buluşup sohbet ederdi. Hierapolis Agorası'nda da dükkanlar, tapınaklar ve kamu binaları bulunuyordu. Burada ayrıca Roma döneminden kalma bir hamam kompleksi de var. Sıcak, ılık ve soğuk su havuzları, saunalar, masaj odaları. Romalılar için hamam, sosyalleşmek ve rahatlamak için önemli bir yerdi.
Gördüğünüz gibi Pamukkale, doğal güzellikleri ve tarihi zenginlikleriyle eşsiz bir yer. Ancak bu beyaz cenneti korumak hepimizin görevi. Turizm ve çevresel faktörler, travertenlere ve antik yapılara zarar verebiliyor. Bu yüzden Pamukkale'nin gelecek nesillere aktarılması için hepimize büyük görev düşüyor. Unutmayın, bu güzellikleri korumak için hepimiz elimizden geleni yapmalıyız.